Yemin olsun gelmem gayrı, parkınıza varmam gayrı. İsmi de yazdırdım da dağlara taşlara ben oy. Yemin olsun varmam gayrı, kuyunuza varmam gayrı. Bir tasta su istedim, vermedin de zalim raz. Al raz dedin aman oy, bir kofa suyu döktün oy. Depemden aşağı döktü, soğuttum seni dedi bana. Buluşma yerine de oy, yemin olsun varmam gayrı. Sen benim çok üzdün güzel, yemin olsun varmam gayrı. Bağınıza benden aman, üzüm toplamayan aman. Bağınıza varmam gayrı, yemin olsun varmam gayrı. Nazlı nazlı arasında çakır gözlerinle beni, sözlerinle beni beni alacağım diye kandırdın sen. Yemin olsun varmam gayrı, o kuyuya varmam gayrı. Oy oy.